Bak şuna bakın ya. Şöyle bahçe olabilir mi ya? Şunlara bakın ya. Bunları işte kışta yiyeceğiz. Bahçede uğraşıyoruz. Daha devamı da var. İşte böyle. Yani ilk videom bu. YouTube kanalıma attım. İnşallah çok izlenir de. Yani abone gelirse 500 abone gelirse ikincisine bahçe videosunu çekeceğim. Ve nasıl yapılır onu da göstereceğim. Anne anlat.
Böyle bağlıyoruz salatalıkları
Evet.
uzamaları için.
Hı hı.
Ne kadar çok uzarsa o kadar çok salatalık yapıyor.
Evet.
Gel bak, çek yakından salatalıkları.
Çekiyorum çekiyorum. Yakınlaştırma şey var ya.
Ha.
Çekiyorum.
Böyle bağlıyoruz.
Hı. Dur daha iyi nasıl yapıldığını yakından göstereyim. Bayağı bir yakından. Heh, bekle dur. Bekle. İşte bu da annem benim. Hı hı. Bakın nasıl yapılıyor.
Böyle.
Şuradan geçebilirim.
Böyle bağlıyoruz. Uzamaları için. Şimdi gel buraya. Bak, bu da uzamış. Bunu böyle çözüyoruz.
Evet.
Buradan böyle uzatıyoruz. Bağladık.
Bunlar nasıl yetiştirildiğini söylüyorum. İlk önce bir su... Nasıl yapılıyor bunlar?
Fide aldık. Toprağa diktik.
Fide alıyorsunuz. Ondan sonra toprağa dikiyorsunuz.
Gübre atıyoruz.
Gübre atıyoruz. Ondan sonra da suluyoruz.
Evet. Yeni de başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi böyle böyle bahçemiz oluyor. Bunlar da kabaklar işte. Daha yakından göstereyim.
Bak gel, kabağın bir tanesini göstereyim sana. Bak. Bak şuradan çek.
Bakınız. Gördünüz mü? Dur daha yakından göstereyim.
Bak.
Gördünüz.
Hı.
Gördünüz.
Arkadaşlar.
Şunların güzelliklerine bakın. Şu biberlerin güzelliklerine bakın ya.
Çok güzeller değil mi?
Evet. Bunları kışta yiyeceğiz işte. Yani 100 abone gelsin, bunun ikincisini çekeceğiz.
Ha, bir fazla bahçe çekeceğiz. <laughs> Domatesleri çektim mi? Bak nasıl dökmüş domatesler.
Domateslere bir bakalım. Domatesler hangisiydi? Şunlar mı? Dur. Annem gösterecek şimdi domatesleri. Ha işte bulduk. Bunlarmış. Bunlar da güzel. İlk önce yeşilleşiyorlar bunlar. Siz bunların yani yeşillerini görmeyin. Daha da gittiklerinde yani göstereceğim bunları. Yani 500-100 abone gelsin. Kendime ben bir bahçe yapacağım.
Sırıkları bağladım domatesleri.
Bağladın.
Aha. Sen ne yapıyorsun? Sıyırdım attım.